Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blox Fruits oynuyoruz. Evet, hiç video gelmemişti. Ne bileyim, video atmıyordum. Shortlar daha çok izleniyordu. Video artık şey olmadığı için video izlenmiyordu yani. O yüzden video atmıyordum. Ama Script diye bir tane arkadaşım demiş ki Blox Fruits videoları gelir mi demiş. Ben de tamam kanka yazdım. Sonra o demiş ki ikinci atmış. Roblox videoları gelir mi dedi. O ben de tamam dedim. İşte öyle. Yani video çekmem sebebi bu. Blox Fruits'i bilmeyen yoktur herhalde. Ne bileyim. Şimdi şey gidiyoruz. Neydi? Kor yok neydi ya? Daha Domuşka'ya gidiyoruz. Orada biraz level kasıp Yeti'yi öldüreceğiz. Ye ye. Yeti'yi öldürdükten sonra ormana gidip fruit açacağız. Bakalım ne çıkacağız. Çıkacak. Ha bu arada <clears throat> eğer yüz elli abone olursak e, çekiliş yapacağım. Yani çekiliş değil, e, ismimi göstereceğim. Yani ismimi göstereceğim değil, Roblox ismimi yazacağım. Yani short, short videosunda paylaşacağım ismimi. Siz orada istek atabilirsiniz yüz elli abonede. E, üç yüz abone ya da iki yüz abonede Blox of Fruits vereceğim. Yani fruit vereceğim. Blox of Fruits değil. Fruit vereceğim size. Ya nasıl fruit diyeyim? Çıkan fruitleri size vereceğim. Şimdi hemen şey alalım. Şöyle. Ben hemen öldürüp geliyorum. Şu. Bir dakika arkadaşlar. Ben öldürüp hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, öldürüp geldim. yüz dokuz level oldum şu an. Şimdiki hedefim de Yeti'yi öldüreceğim. Videoyu tabi durduracağım. Eğer niye videoyu durdurursanız derseniz yorumlara atacağım çünkü. Çünkü yani e, video yani uzun olmasın. Çünkü ben videoyu bir on dakika on beş dakika falan çekeceğim. O yüzden yani. Arkadaşlar ben bir Yeti öldürüp hemen geliyorum. Arkadaşlar son vuruşu size yapmak istedim. Bam! Öldü. yüz on iki level oldum. Yeah! Şunu bir öldüreyim de. Ya bir git. Hı.
Tam ölür. Tamam, bitti. Tamam. Şimdi savunmayı arttıralım, bir de bunu arttıralım. Arkadaşlar en önemli şeyler savunma, yaklaşma, bloksu meyvesi. Bloksu meyvesi. Ben en çok savunma ve bloksu meyvesine veriyorum. Size de tercih ederim. Arkadaşlar paramı kırk beş bin yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar kırk sekiz bin para yapıp geldim. Şimdi hemen ormana ışınlanayım. Lan bir git ya. E, e gitmedim ormana. Lan gidemiyor. Ya git ne olur git artık. Neyse tamam gidiyorum zaten. Hop. Hemen koşalım. Eğer güzel bir free çıkarsa size vereceğim. Yani, yani veremem de neyse. Yani ne vuruyorsun işte, işlemiyor bana ya. Tamam. Bas. Falcon. Bu ne? Ya ben de sana Falcon vereyim. Ne yapayım, bende bu var. Hemen bir adamdan dilenelim. Ha. Arkadaşlar ben böyle yapıp aha roket. Hadi görüşürüz. Story. Aa. Neyse roket koyabildik ki ona şükür. Ama arkadaşlar bir şey olmaz. Roket koyduk son, sonuçta. Adam benim fruit'imi de çalmadı. Mimun abi. Uçtu tamam. Hoppala. Ah be. Ne yapalım şimdi sizce? Arkadaşlar bakın benim kuyu fruit'im var. Koyu var, kum var, duman var, bomba var, ihbar var. Sonra roket var. Ya bu kim ya? Yine kim? Gel P V P gel. Arkadaşlar şimdi öleceğim. Hadi hayırlısı, hakkımda hayırlısı. Eşiden aa kaçıyor. Gel lan buraya. Kaçma. Arkadaşlar adam kaçtı, şimdi onu kovalayalım. Ben niye böyle bir aksilik yaptım? Öleceğim, öleceğim. Hayır.
Hadi. Arkadaşlar gidebilirsem gideceğim. Hadi ben videoyu durduruyorum. Eh! Allah! Ya arkadaşlar öldüm ya. <laughs> Denizde tam videoyu kapattım. Bir saniye sonra öldüm. Neyse ben de maymun abi öldüm. Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? yüz sekiz mi? Ne öyle bir leveldim, şimdi yüz on yedi level. Ay. Arkadaşlar ben bir şey biliyorum bu arada. Eğer hızlı moda açarsanız çok kötü şeyler oluyor. Arkadaşlar sizin için yapıyorum. Bak. Allah. Bak yirmi ila seksen saniye sürer dedi. Şu anda işimi, işim bitiyor herhalde. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir şey olmaz. altmış yedi, yetmiş, seksen. E bir şey olmadı. He daha onuncu saniyedeyim. E bir şey olmadı. Aa! Ee, arkadaşlar Allahümme ee, ee, Allah işim bitti arkadaşlar. Abo, merhaba. Ya bu ne? Oyunu oyun öldü. Hayda gitti gitti. Evet arkadaşlar oyun gitti. Çöktü arkadaşlar bakın. Ee, arkadaşlar işim herhalde bitiyor. Allah. Aa! Bu ne? Neyse öldüreyim. Aa, aa, dört dört vuruyor, çok ezik ya. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Şimdi neyse arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ben bay bay.